Ahşap, metal, beton. Hayatın içindeki olaylardan ilham alan Nesrin İçen, farklı malzemelerle ürettiği heykellerini izleyiciye aktarıyor. Şehir, doğa ve acı gibi evrensel konulara odaklanan sanatçı, kullandığı malzemenin doğallığını bozmadan soyut formlar oluşturuyor.
Biraz aslında karşı tarafa, izleyiciye de bir ilişki kurmasına fırsat vermek istiyorum. Ben orada direkt bir insan portresi yapsaydım çok fazla anlatımcı olurdu. Karşı tarafa çok düşünmesi için bir olanak tanımamış olurdum. Biraz vakit geçirsinler istiyorum karşısında. Belki biraz düşünsünler, sorgulasınlar istiyorum. Belki de benim amaçladığımdan çok farklı bir şey düşünecekler, hissedecekler. Bu şekilde bir ilişki kurmak istiyorum. O yüzden çok direkt şeyler üretmekten hoşlanmıyorum.
Şehirdeki çarpık yapılaşmayı anlattığı Potlaç serisinde ahşap, metal ve beton kullanan sanatçı, Acı serisinde çivi, dikenli tel ve çelik halat gibi malzemelere yer veriyor.
Genelde ben seriler halinde çalışıyorum. Şehir temalı seri Potlaç serisiydi. Çarpık yapılaşma ve doğal kaynakları nasıl hunharca tükettiğimize dair bir çalışmaydı. O yüzden orada malzeme olarak doğayı simgeleyen ahşabı, yapılaşmayı simgeleyen betonu, endüstriyelleşmeyi temsil eden metali tercih ettim. Bir sonraki seri Acı serisi. Yine bu da yaşam pratiğimin içinden çıkan bir seri aslında. Bir önceki seride bu yaşanan şeylere duyduğum kaygı, üzüntü, acı, daha sonra bütün dünyada yaşanan sıkıntılar, savaşlar beni bu acı serisiyle karşı karşıya getirdi. Orada da yine ahşabı seçme nedenim çok insani bir duygudan bahsediyorum. Acı canlıya dair bir duygu. Bu yüzden organik olan ahşabı kullanmak istedim. Acının, burada anlattığım acının dışarıdan gelen bir şiddetle acı olduğu için dış etken olarak da metali tercih ettim. Dikenli teller, işte çelik halatlar, demirler kullandım, çiviler kullandım yeri geldiğinde.
Acının evrensel bir duygu olduğunu vurgulayan İçen, Almanca, Boşnakça, Kürtçe, İngilizce ve Arapça gibi farklı dillerden seçtiği isimlere eserlerinde yer veriyor.
Şu an dünyanın her yerinde farklı şekillerde acıyı görüyoruz, şiddeti görüyoruz. Ve bu da insanlık tarihine baktığımızda aslında ilk zamanlardan beri var olan bir şey ve çok evrensel bir şey. O yüzden işlerin isimlerini farklı ülkelerdeki dillerde acının karşılığı olan kelimelerden seçtim bu evrenselliği vurgulamak için. Özellikle de geçmişte ve günümüzde sınır savaşları veren, tecavüzlerin çok yaşandığı, işte farklı şekillerde acının içinden geçmiş dillere gönderme yapmak istedim.
Heykelin yanı sıra enstalasyon gibi farklı medyumlarda çalışmaları bulunan Nesrin İçen, dijital sanat ve video sanatı gibi alanlarda eserler üretmeyi amaçlıyor.